Herkese merhabalar arkadaşlar. Hep beraber bugün şöyle bir çam ağacı yapacağız küçük. Hem çocuklarınıza oyuncak olarak hem örgülerinizde dekoratif olarak kullanabileceğiniz hem resimlerinizde aksesuar olarak kullanabileceğiniz örgüden mini bir çam ağacı. Şöyle iki renk ip kullandım ben. Gövdesi için kahve, kendisi için de yeşil. Yeşilin farklı tonlarını kullanabilirsiniz. Herhangi içerikte bir ip olabilir. Artık iplerinizi değerlendirmek için. Şöyle üzerine de ben düğmelerle süsledim. Şöyle simli iple de işledim. Dilerseniz sade olarak da yapabilirsiniz. İsterseniz hemen başlayalım ağacımızı yapmaya arkadaşlar. Hemen bir sihirli halka yapıyoruz. İçine 6 tane sık iğne yapalım arkadaşlar. Evet. Halkamızı sıkıca kapatalım. Baştaki sık iğnenin tepesinden bir kaydırma yapalım. Evet, bir üst sıradayız şimdi. Bir sık iğne bir artır yapacağız. Bir tek bir çift yapacağız yani. Sık iğne sayımızı 9'a çıkaracağız arkadaşlar. Bir tane sık iğne tek örüyoruz. Bir diğerine 2 tane örüyoruz. Artırma yapmış oluyoruz. Bir tek bir çift. Sıra sonuna kadar devam edelim. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Evet, 9 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. 2 tane tek, bir tane çift yapacağız arkadaşlar. Sık iğne sayımız 12 olacak. 2 tek, bir çift yapıyoruz. 2, 2 tek, bir çift. Evet, son çiftimizi de yapalım. Toplam sık iğne sayımız 12 oldu. Bir üst sırada da 3 tek bir çift yapacağız. Sık iğne sayımızı 15'e çıkarıyoruz. 1, 2, 3 tane tek yapalım. Bir tane çift yapalım.
1, 2, 3 tek, bir çift. 1, 2, 3 tek. Son çiftimizi yapıyoruz. Sıra sonuna geldik. 15 tane sık iğnemiz oldu. Evet, şimdi 2 tane sık iğne yapalım arkadaşlar. 1, 2, 3 tane sık iğne sayalım. 1, 2, 3 atlayalım. Dördüncüye gelelim. Dördüncüden 4 tane sık iğne yapalım. Dördüncüden itibaren. Şöyle birleştirirseniz bakın atlaması kolay oluyor. 1, şöyle tek olarak yapacağız tabi. 2, 3, 4 tane sık iğne yaptık. Şimdi 4 tane sık iğne sayacağız. Atlayacağız arkadaşlar. Bakın en son yaptığımız yerden sonra 4 tane sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 sık iğne atlıyoruz. 5.ye geliyoruz. Oraya batıralım tığımızı. 2 tane sık iğne yapalım. Şöyle tutarsanız daha kolay olur yapmanız. 1, 2 tane sık iğne yaptık. Toplam sık iğne sayımız burada 8 oldu. Evet. Şimdi artırma yapacağız. Bakın elimizdeki sık iğne sayısı 8, şuraya yapıyoruz şimdi sıramızı. Her sık iğnenin içine ikişer tane sık iğne yapıp 16'ya çıkaralım sık iğne sayımızı. 1, 2, 3, 4. Şöyle çevirerek biraz zor oluyor küçük olduğu için ama 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet, son sık iğnemizin içine de 2 tane yapıyoruz. 15, 16 tane sık iğnemiz oldu. Evet. Şimdi bir sık iğne tek yapacağız. Bir tane çift yapacağız. 24 sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Bir tek, bir çift yapıyoruz. Bir tek, bir çift.
Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Sıramızı bitirdik. 24 tane sık iğnemiz var. Bir üst sıradayız. Hemen 3 tane sık iğne yapalım. 1, 2, 3. 7 tane sık iğne sayalım, atlayalım arkadaşlar. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. sık iğneye batalım. 4 tane sık iğne yapalım. 1, 2, 3, 4. 8. sık iğneden itibaren 4 tane sık iğne yaptık. Şimdi 9 tane sık iğne sayıyoruz. Atlıyoruz. 10.'ya bir tane sık iğne yapacağız. Bakın sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane sık iğne atladık. 10.'ya zaten tek bir tane kalıyor. Şöyle tutalım ağacımızı. Bir tane sık iğne yaptık oraya. Evet, bakın. Şimdi bir üst sıradayız. 8 tane sık iğnemiz var şu anda yine. Yine artırma yapacağız. Bu 8 sık iğnemizin her birinin içine ikişer tane batalım. Tekrar sık iğne sayımızı 16'ya çıkaralım. Hepsine çift batıyoruz arkadaşlar. İkişer tane batalım. 16 tane toplam sık iğnemiz olacak bu sırada. Şöyle. Evet. Hepsinin içine çift battık. 16 tane sık iğneye ulaşmış olduk. Evet, bir üst sıraya geçeceğiz. Şimdi tekrar yine artırmalarımız var arkadaşlar. Bir sık iğne tek yapacağız. Bir tane çift yapacağız. 24 tane sık iğneye ulaşacağız tekrar. Evet. Bir tek bir çift yapıyoruz. Bir tek bir çift.
Bir tek, bir çift. Evet, bu sırayı da bir tek bir çift olarak yapalım. 24 tane sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Devam edelim. Evet, artırmalarımızı yaptık. 24 sık iğneye ulaştık. Bu sırayı da düz olarak 24 sık iğne olarak örelim arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadan düz bir şekilde 24 sık iğnemizi bir tur dönüp gelelim. Düz olarak 24 sık iğnemizi bir tur ördük. Bir üst sıradayız. 5 tane sık iğne yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne yaptık. 7 tane sık iğne sayalım, atlayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. sık iğneye batalım. Şöyle örgümüzü yapalım. Batalım. 5 tane sık iğne yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptık arkadaşlar. Şimdi 7 sık iğne yine atlayalım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sık iğne yapıyoruz, atlıyoruz. Başlangıç noktasına gelmiş oluyoruz. Burayı da böyle birleştireceğiz. 8.'ye batıyorum. Evet. 10 tane sık iğnemiz var şu anda. Her birine çift batıp sık iğne sayımızı 20 yapacağız arkadaşlar. Her birine çift batalım. 1 çift battık. 2, 3. 4. Bütün sık iğnelerimize çift olarak batalım. Sık iğne sayımızı 20'ye çıkaralım. Evet. Evet, son sık iğnemizin içine de battık. Bir de şurada var. Şuna da batacağız. 1, 2. Evet. Sık iğne sayımız 20 oldu arkadaşlar.
Şimdi bir sık iğne bir arttır yapacağız. Bir tane tek örüyoruz, bir tane çift örüyoruz yani. Burada da 30'a çıkacak sık iğne sayımız. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift. Evet, bir tek bir çift sıramızı tamamlayalım. 30 tane sık iğnemizi yapalım. Evet, bir tek bir çift yaptık. 30 sık iğneye ulaştık arkadaşlar. Şimdi bu 30 sık iğneyi iki sıra hiç artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. Daha sonra kaydırma yaparak ipimizi kesip bitirelim. Gövdemizi yapacağız. Evet arkadaşlar, ağacımızı bitirdik. Ben ipimi kestim. Şöyle içinde gezdirip saklıyorum. Şimdi gövdesini yapacağız ağacımızın. Evet, ipimi gezdirdim. Fazlalığını kesiyorum. Evet. Bakın ben şimdi gövdesini yapmadan üzerine bir iki tane işleme yapmak istiyorum. Çünkü gövdeyi birleştirdikten sonra biraz işlemesi zor oluyor. Siz de yapmak isterseniz hemen bakın ben bir kahveyle işleyeceğim üzerine. Ya da böyle düğmeler de dikebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Hemen şöyle ipimi bir düğümleyeceğim. Şöyle bakın. İpimi şuradan bir geçireyim. İçinde gizlemek için. Evet. Hemen şöyle iğnemin ucuna bakın. Birkaç kere şöyle dolayacağım. Ne kadar isterseniz, bunun bir sayısı yok. Hemen iğnemi battığım yere tekrar batıyorum. Şöyle ipimi alttan çekerek bakın şöyle bir işleme yaptım ben. Dediğim gibi dilerseniz düğmede dikebilirsiniz, boncuk dikebilirsiniz. Size kalmış, nasıl süslemek isterseniz. Bunu da şöyle birkaç yerine şu şekilde ben işlemek istiyorum. Evet. Bir tane de şuraya yapacağım. Kalın iple çok da kolay oluyor. İnce iple biraz zor oluyor süslemesi.
Evet. Bakın buraya bir iki tane yaptım. Şimdi şöyle bir tane de şu araya. Evet arkadaşlar, bu şekilde süsleme yapabilirsiniz. Ben süslemelerimi bitirip geliyorum. Evet, süslemelerimi bitirdim arkadaşlar. Şimdi gövdeyi göstereceğim. Hemen şöyle ağacımızı alalım. Bakın şöyle ortasından, tabii şöyle yanlarını da hesaplayalım. 3 tane sık iğne yapacağız şuraya. 4 tane diyelim daha doğrusu. Bunu ikisini birden birleştirip yapacağız bakın. Hemen tığımızı oraya batırıyoruz. Kahverengi ipimizi aldık. 4 tane sık iğne yapalım şöyle. 2, 3, bir de yanındakine 4. Bakın ortalamış olduk zaten. Hemen bir zincir çekelim. Bir tane yana mı kaydırsaydım diye. 1, 2, 3, 4, 5. Yo, tamam olmuş. Evet. Şöyle bir zincir çekip dönelim hemen. Bu sık iğnemizin diplerine yine birer tane sık iğne yapalım. Bir zincir çekelim, yine dönelim. Şöyle 2 sıra 3 sıra yaparsak yeterli olacak. Evet. Evet arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Bir tane zincir çekip ipimizi keselim. Ben yine içinde gezdireceğim. O yüzden biraz uzun kestim. Şöyle iğnemi hemen takacağım. İpimi gezdirip keseceğim. Evet. Şöyle arkasından gezdirelim. Örgümüzün içinden yürütelim ipimizi. Daha sonra da keselim arkadaşlar. Evet. Bir tane de şöyle yapalım. Bu kadar yeterli. Evet. Şuradaki ipimizi de içeri alalım şuradan.
Fazlalığını onu da keseceğiz. Bunu da şöyle bir içinden yürütelim sağlam olması için. Evet, onu da fazlalığını keselim arkadaşlar. Evet, ağacımız bitti. Bakın, istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bebek örgülerinizde, çantalarınızda süs olarak, anahtarlık olarak, her türlü aksesuar olarak resimlerinizde kullanabilirsiniz. Videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.